Trendyol Süper Lig'in 34. haftasında Fenerbahçe ile Beşiktaş karşı karşıya geldi. Bu sezon İstanbul devlerine karşı galibiyet alamayan Sarı Lacivertliler ezeli rakibine karşı hata yapmak istemiyordu. Jose Mourinho önderliğinde şampiyonluk mücadelesini sürdüren Fenerbahçe, Galatasaray'ın kazandığı haftada 3 puan almanın hesaplarını yapıyordu. Beklenmedik puan kayıplarının ardından zirve yarışından erken kopan Beşiktaş ise Kadıköy deplasmanında moral arıyordu. Ole Gunnar Solskjaer yönetiminde sezonu ilk üçte kapatmayı ve Avrupa kupalarında mücadele etmeyi amaçlayan siyah beyazlar Fenerbahçe karşısında kazanmayı amaçlıyorlardı ve öyle oldu ve maçın sonunda kazanan gülen taraf Beşiktaş'tı. Evet kral, ne dersin? Galatasaray artık şampiyonluğu ilan etti diyebilir miyiz? Ve lütfen maçla ilgili yorumlar sende, söz sende kral.
Teşekkür ederim. Evet Yücel. Bu mağlubiyetten önce de söylüyordum. Artık Galatasaray şampiyondu, neyesi yoktu. Bu maçtan sonra kaybedilen 3 puandan sonra artık Galatasaray her zaman olduğu gibi Mayıs ayında şampiyonluğunu haftaya ilan eder Yücel. Bu da bir gerçek. Bunu da kabul edelim. Yücel, şimdi maça baktığımız zaman daha iyi hazırlanan, daha çok isteyen, kazanmak isteyen, mücadele eden bir Beşiktaş var.
Kesinlikle.
Fenerbahçe ayakta uyuyor, koşmuyor. Yani bir heyecanı yok, atağı yok, hırsı yok, azmi yok. Şimdi üstüne üstelik maç kötü giderken bir penaltı kazanıyor Beşiktaş ve Beşiktaş bu penaltıdan yararlanamıyor. İşte burada artık Fenerbahçe'nin oyuncularının biraz değişmesi lazım. Refleks koyması lazım. Aksiyonu arttırması lazım. İnancını çoğaltması lazım. Aa, o da yemiyor Yücel. O da olmuyor Yücel. Bu nasıl olacak Yücel? Anlamıyorum. Anlam veremiyorum. Yani Fenerbahçe hani yapı diyorlar, çatı diyorlar. Yok arkadaşlar. Fenerbahçe oyuncuları oynamıyor. Fenerbahçe oyuncuları sahanın içinde o hırsı, azmi, çabukluluğu yapamıyor, gösteremiyor. Bunu hala farkında değil mi Fenerbahçeliler? Türkiye farkında. Bence Fenerbahçe taraftarı da farkında. Biraz sonra oraya da geleceğim. Şimdi Beşiktaşlı Gedson'un yapamadığını kim yaptı? Mert Müldür yaptı. Asist yaptı geriye doğru. Kardeşim niye geriye doğru oynuyorsun? Yani koskoca Mourinho'nun öğrencilerine bak. Sen neler yapıyorsun? Ya Mourinho hiç mi Allah aşkına öğretmedin, antrenman yaptırmadın? Hayretler içinde Mert'in yapmış olduğu geri pası direkt asist oldu ya. Direkt asist oldu arkadaş ya. Sen nasıl böyle bir takımda oynayan, şampiyon oynayan takımda bu pas çok büyük hata ya. Yani bir de şu var Yücel. Hep bir ağlama var. Hep oynamadan kazanma arzusu var. Hayırdır ya Mourinho? Sen burayı Patagonya mı zannettin Allah aşkına ya? Her pozisyonda sen de dahil Sahanın içindekiler de dahil hepsinin eli havada. Hepsinin eli havada. Niye? Penaltı, penaltı, penaltı. Ya yapmayın arkadaşlar ya. VAR'a gidiliyor, VAR'dan dönüyorsunuz ya. Ya hiç mi vicdanınız sızlamıyor ya? Arkadaş şimdi Fenerbahçe yönetimi Fenerbahçe seyircisi ne yapıyor Yücel? Yönetim istifa istifa diye bağırıyor Yücel. Çok haklılar Yücel. Çok haklılar Yücel.
Haklı.
Niye? Bu seyirci söz verip yapılamayan vaatleri hatırlamaktan bıktı kardeşim. Ben de diyorum ki şimdi kendi kendime Ali Koç ne yapsın? Kardeşim Ali Koç'un yaptıkları demek ki Yücel şampiyonluk için yetmiyor Yücel. İstifa edip görevi devretmeli bence.
Yetmiyor.
Benim bakışım da bu. Ne oldu? Ne oldu Yücel? Galatasaray yine 1 Mayıs ayında şampiyonluğunu bu akşamki Fenerbahçe Beşiktaş maçından sonra bana göre ilan etmiş oldu. Yücel bir de şu var. Sidik zoruyla kaleye giden, hücum yapamayan, maçı kazanacak hiçbir hamleyi yapmayan Fenerbahçe var. Bu Fenerbahçe seyircisi nedir biliyor musun? Bu Fenerbahçe seyircisine kahir mektubu yazmaktır ya.
Kahır mektubu, kahır.
İsyandalar, haklılar kardeşim ya. Kahır mektubu, evet, özür diliyorum.
Kahır mektubu yazdırıyorlar. Evet, kahır.
Evet, kahır mektubu yazdırır arkadaş bu Fenerbahçeli futbolcular. Hamle yapamıyorsun, hücumda yoksun. Hep bir beklenti içindesin hakemden. Ya kolaya niye kaçıyorsun? Ben anlamıyorum ki. Ben de şunu söylüyorum Yücel. Hey Mourinho, hey Mourinho ya. Sana inananları da bu akşam inançlarından ettin arkadaş ya. Sen yıllarca bizi göz göre göre kandırmışsın. Vallahi kandırmışsın, billahi kandırmışsın ya. Koskoca bir hayal kırıklığısın. Sen bir nebze gurur varsa, haysiyet varsa sezon sonu bu ülkeden arkana bakmadan gidersin kardeşim. Git kardeşim. Ekibini de al git. Eğer gitmezsen ne olur biliyor musun? Seneye Galatasaray yine Mayıs ayında yine şampiyon olur. Bu da bizi yani Galatasaraylıları çok sevindirir aslında. Ali Koç da gitmezse, Mourinho da gitmezse seneye yine şampiyon Galatasaray olma umudu bende çok fazla var.